Evet, merhaba arkadaşım. Aşağıdaki cümleler hangisinde yanlış bir noktalama işareti kullanmıştır? A şıkkından başlayalım. A şıkkında istisnalar elbette vardır. Söz cümlenin önüne ve sonuna kısa çizgi getirilmiş. Bu doğru bir kullanımdır. Çünkü Türkçe'de ara sözler ve ara cümlelerin önüne ve sonuna ya iki virgül ya da iki kısa çizgi, yani bir kısa çizgi ön, bir kısa çizgi de sonda olması gerekiyor. A şıkkı doğru. B'de burada dikkat etmemiz gereken birkaç yer var. Bunlardan biri mezuniyet töreninden sonra virgül katılmış. Biliyoruz ki özne yüklemden uzak düştüğü zaman özneyi belirtmek için özneden hemen sonra virgül atılır. Bu doğru. Daha sonra saati belirten bir noktalama işareti var. 20'de başlayacakmış diye devam eden. Cümle içerisinde dakika ve saat arasına iki nokta gelmez, tek nokta gelir ve dakikadan sonra gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Buradaki B şıkkındaki kullanım da gayet doğrudur. B şıkkını da eledik. Burada herhangi bir yanlışlık yok. C şıkkında Nevşehirli konuşmacı oturumun bu bölümünde Selçuklulardan kalan tarihi eserlerden söz etti. Burada Nevşehirli konuşmacı yine özne olduğu için özneden sonra virgül atılır. Her zaman atmak zorunda değilsiniz ama atılabilir. Bunun dışında Selçuklulardan sözcüğü özel bir isimdir, Selçuklu ismi. Ve özel isimlere gelen yapım ekinden sonra çekim ekleri gelirse kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu birinci kural. İkinci kuralımız da şudur. Özel isimler biliyorsunuz kural gereği çekim eki aldıklarında çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Fakat burada istisnai bir durum var. Çoğul eki, larler eki yani. Larler eki özel isimlere gelse de kesme işaretiyle ayrılmaz ve çekim eki, yani çoğul ekinden sonra gelen çekim ekleri olsa da bunlar da ayrılmaz. Burada bir yanlışlık yapılmış C şıkkında. Selçuklulardan derken şuradaki kesme işaretinin olmaması gerekir. Çünkü özel isimdir. Yapım eki almış. Yapım ekinden sonra çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu bir. İkincisi lar eki zaten çoğul ekidir. Lardan sonra gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Bu kuralı hatırlatalım ve C şıkkında bir yanlışlık yapılmıştır. D şıkkında vurgulamak istediğimiz, özellikle vurgulamak istediğimiz bazı sözcükler, söz öbekleri ya da cümleleri biz tırnak içine alırız. Burada da üstad sözcüğü tırnak içine alınmış, gayet doğru bir kullanımdır. E şıkkında da yine alıntı cümleler tırnak içine alınabilir. Hatta iki tırnaktan sonra özel bir şey vurgulamak istiyorsanız bunu da tek tırnakla yine belirtebilirsiniz. Sarraflar, yaşlılar, bunlar da yine bu kurala uymuştur. Dolayısıyla E'de de herhangi bir sıkıntı yok ama C şıkkında bir noktalama yanlışı vardır. Kesme işareti gereksizdir. Cevabımız C olacak.